Yüz binlerce adayın hayatında önemli bir yer edinen üniversiteye giriş sistemi değişiyor. Adaylar bundan sonra yılda birkaç kez düzenlenecek sınavlara girebilecek. Yeni sınav sistemine ilişkin ayrıntıları Milli Eğitim Bakanı Ömer Dinçer açıkladı.
Üniversiteye giriş sınavı herkesin hayatında önemli bir dönüm noktası. Yüz binlerce aday gönüllerindeki bölüme girebilmek için yılda bir kez düzenlenen sınavda ter döküyor.
Çocuklarımızın tek bir sınavla hayatlarının geleceklerinin şekillendirilmesine biz Türkiye Eğitim Derneği olarak karşıyız.
Sistem işledi ancak sınav birçok insanın hayatında stres, kaygı, hatta hüsranla eşdeğer oldu. Binlerce öğrencinin kader anına dönüşen sistem değişiyor. Milli Eğitim Bakanı Ömer Dinçer sınav sisteminin değişeceğini müjdeledi. Bundan sonra sınavların yılda birkaç kez yapılması gündeme gelecek. Bu kadar gergin, stres dolu bir imtihandan kurtulmamız lazım. Y G S'yi yılda birden çok kez yaparak çocuklarımıza hayatın bir tek imtihana bağlı olmadığını anlatacağız. TOEFL'da olduğu gibi çocuk kendini hazır hissettiğinde yılda birden çok kez yapılan sınavlar için randevu alarak giriş yapacak ve hangisinde daha başarılıysa onu kullanabilecek. Eğitimciler sistemin getireceği yeniliklerden umutlu.
İki sınav yapacağımıza, yapacağımız tek sınav yerine yılda iki kere bu sınavı tekrarlamak doğrudur. Birini seçmesi çocuğun, eğer ikincisine de arzu ediyorsa girmesi ve üst aldığı puanın geçerli olması doğrudur.
Türkiye'de ilk yüz nakli yapılan Uğur Acar hayallerini bir bir gerçekleştiriyor. Acar son olarak Açık Öğretim Lisesi